Önce bir şey söyleyeyim. Yok, bana dönebilirsiniz. Bir şey yok. Kötü bir şey yok. Şimdi biliyorsunuz ki A L S hastaları için bir bağış başla, kampanya başlatıldı. Şimdi bir hafta iki haftadır benim de bir sürprizim var diyordum.
Evet.
Biz sizin adınıza parayı yatırdık. Önce şu dekontumu göstereyim. Bunu bir çekerse. Ama bunun parasını sizden alacağız. Kendi cebimizden çıkmayacak.